Kanalıma hoş geldiniz.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi?
Bugün sizlerle çok güzel bir kurabiye tarifimi paylaşacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz.
Acılar birden biter mi?
Kendi tarifim 3 malzemeli. Evet, başlayalım.
Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
1 su bardağı pudra şekerimizi ekliyoruz. 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağımızı ekliyoruz.
Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Aldığı kadar da un. Şimdi unumuzu ekliyoruz.
Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikenleri gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Unumuzu eklemeye devam ediyoruz. Yağlanıncaya kadar iyice yoğuruyoruz.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını
Evet, kakaolu hamurumuz da hazır. Şimdi onu da tezgaha çıkartıyoruz. Hamurlarımız hazır.
İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi? Kavgalar kansız biter mi? Bir mezar çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Arkadaşlar toplamda 16 tane bezem çıktı. 8 tane kakaolu, 8 tane de sade. Ben videoyu başlamadan önce sürülebilir çikolatalardan küçük küçük toplar yapıp difrize attım, soğuttum.
Bir mezar çığlığında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Şimdi kurabiye hamurlarımızın içine ekleyeceğim. Evet, önce hamurumuzu elimize alıp top gibi yapıyoruz.
Dünya seni bana düşman eder mi?
Ortasına parmağımızı bastırıyoruz. Çikolata toplarımızdan ortasına katıp
Dostluklar birden biter mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
kapatıyoruz. Evet, böyle
Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
açıp içine çikolatamızı ekleyip
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
kapatıyoruz.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Kapatıp tepsimize ekliyoruz.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını Kendine iyi bak, beni düşünme.
Gördüğünüz gibi böyle oluyor.
Akar yatağını bulur.
Evet, bütün hamurlarımızda aynı işlemi yapıyoruz.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter.
Evet, hepsini aynı işlemi işledikten sonra evet, kurabiyelerimizi hepsini hazırladık. Şimdi üzerine patates eziciyle iz yapıyoruz.
Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle gider mi?
Hepsinin üzerine böyle
Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi?
iz çıkartıyoruz.
Gövdeler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Evet.
Kendine iyi bak, beni düşünme.
Hepsinin üzerine böyle
Su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme.
iz çıkartıyoruz.
Su akar yatağını bulur. İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi? Kavgalar kansız biter mi? Bir mağaza çığlığında seni aramak var ya,
Evet. Hepsini aynı işlemi uyguladıktan sonra
gider mi?
180 derecede 10 dakika kadar pişireceğiz.
Seni aramak hep böyle gider mi?
Evet, kurabiyelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi. Hemen kalkıyor.
Şu yalan dünya seni bana düşman eder mi?
Şimdi tabağımıza alıyoruz.
Dostluklar birden biter.
Evet, tabağımıza alıyoruz.
Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir kardeş selamında seni aramak var ya, bu hep böyle.
Umarım tarifimi beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın.
Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını
Evet, kurabiyelerimi umarım beğenmişsinizdir. Şimdi bakalım içi nasıl olmuş.
Düşünme. Su akar yatağını bulur.
Evet.
Kendine iyi bak,
Umarım beğenirsiniz. Evet, şimdi kurabiyelerimizin üzerine pudra şekeri serpiyoruz.
Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bulur.
Herkese afiyet olsun.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi?
Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın, hep mutlu kalın. Hoşça kalın.
Acılar bir